Ada okula başlıyor. 2. Bölüm okulun ilk günü. Ve işte o büyük gün gelmişti. Ada sabah erkenden güneşle birlikte uyandı. Karnındaki kelebekler bu kez heyecandan pırpır ediyordu. Annesinin aldığı okul kıyafetlerini giydi ve aynada kendine baktı. Artık o da bir öğrenciydi. Annesi ve babası mutfakta ona en sevdiği kahvaltıyı hazırlamışlardı. Babası, "Benim akıllı kızım okula gitmeye hazır mı bakalım?" diye sordu gülerek. Ada başını evet anlamında sallarken sütünden kocaman bir yudum aldı. Kahvaltıdan sonra Ada, Uğur böcekli çantasını sırtına taktı. Tam ona göreydi. Annesiyle babasının elini tuttu ve hep birlikte evden çıktılar. Okul yolu daha önce hiç bu kadar heyecan verici görünmemişti. Okulun bahçesi cıvıl cıvıldı. Her yerde çocuklar ve aileleri vardı. Ada annesinin elini biraz daha sıkı tuttu. Okul resimlerde gördüğünden çok daha büyük ve renkliydi. Sınıfın kapısında onları güler yüzlü bir öğretmen karşıladı. "Hoş geldin Ada, ben Zeynep öğretmen," dedi sıcacık bir sesle. Öğretmenin gülümsemesi Ada'nın içini rahatlattı. Annesi ve babası ona kocaman sarılıp öptüler. "Harika bir gün geçir tatlım," dedi annesi. Ada onlara el sallarken biraz duygulandı ama aynı zamanda çok da cesur hissediyordu. Ada kendine renkli bir masa seçti. Masada oturan bir çocuk ona gülümsedi. "Merhaba, ben Can," dedi. "Çantan çok güzelmiş." Ada da gülümsedi. "Ben de Ada. Teşekkür ederim." Zeynep öğretmen herkesin resim yapacağını söyledi. Ada heyecanla simli kalem kutusunu açtı ve gökkuşağı gibi kalemlerini çıkardı. Can ile birlikte kocaman bir güneş ve mutlu çocuklar çizmeye başladılar. Gün şarkılarla, oyunlarla ve yeni hikayelerle su gibi akıp geçti. Ada Can ile birlikte bloklardan kocaman bir kule yaptı. O kadar eğleniyordu ki karnındaki kelebekleri tamamen unutmuştu. Okul bittiğinde annesiyle babası kapıda onu bekliyordu. Ada koşarak onlara sarıldı. "Okul nasıldı?" diye sordu babası. Adanın gözleri parlıyordu. "Harikaydı. Yeni bir arkadaş edindim. Yarın yine gelebilir miyim?" Okul Adanın hayal ettiğinden bile güzel bir yerdi.